AFAD'ı andılar, Kızılay'ı andılar, Yeşilay'ı andılar, kaymakamlığı andılar, jandarmayı, polisi andılar. Belediye yok. İstanbul'da sanırsın belediye yok. Ya İstanbul'da belediyeyi atlayarak, İmamoğlu'nu yok sayarak karla mücadele edebilir misiniz? 22 yıldır İstanbul'da yaşıyorum. 22 yıldır. Ve bunun tamamına yakında gazetecilik yaptım. Muhabirlik yaptım. 2005 kışında Milliyet binasında mahsur kalanlardandım ve Vatan Caddesi'ne kadar yürüyerek giderek, İstanbul'u bilenler için söylüyorum. Otobüslerde, araçlarında mahsur kalan, sabaha kadar mahsur kalan. Yani akşam herhalde 6'dan sabah 6'ya kadar neredeyse mahsur kalan insanların halini fotoğrafladık.
1,5 metre kar vardı.
Tabii tabii halini fotoğrafladık. Efendim onlara yönelik yardım çalışmalarını takip ettik. Bütün aşamalarında vardım. 2009'daki İstanbul Seli'nde de muhabirdim ben. İstanbul Seli'nde de muhabirdim. İstanbul'un orta yerinin nasıl göl olduğunu ve fabrikaya çalışmaya giden, evet basın havalimanı yolu üzeri, havalimanı yolu üzeri.
İstanbul Seli o basın ekspres yolu boyunca, havalimanı yolu eski. Evet.
Yani orası göldü. Orası göldü.
30 küsur insan öldü.
Öldü ve orada fabrikaya çalışmaya giden 7 tane kadın tekstil işçisinin servisi içerisinde boğularak nasıl öldüğünü o günlerde yaşayarak gördük ve haberleştirdik.
36 kişi.
2017'deki aynı kışta da ben gene muhabirlik yaptım. Bu kez yine yol açılamadığı için saatlerce insanlar trafikteydiler. İstanbul'a mahsus depremler oldu vesaire. Dolayısıyla sanki Ekrem İmamoğlu ile beraber İstanbul afet geçirdi, hele hele kar afeti geçirdi gibi bir iktidar yanlısı medyanın propagandaya girişmiş olması çok gülünç. Çok gülünç çünkü yani şu 20 yılı biz yaşamamış olsak, hele hele gazeteci olarak tanık olmamış olsak belki aldanacağız. Hayır. İstanbul'un yaklaşık yani 24 saate yakın araçların kıpırdamadığı, yani hani 16 saate yakın araçların kıpırdamadığı, insanların karda mahsur kaldığı ve araçlarından kurtarıldığı, soğuktan donarken kurtarıldığı, evet.
2005'te yüzlerce kişi Milliyet binasına sığındı.
Bizim binamızdaydı, evet. Biz oradaydık.
Tabii çorba falan ikram edildi.
Tabii tabii çorba verildi. Biz oradaydık. Yani dolayısıyla İstanbul'u siz İstanbul'u 1994 yılından beri yönetiyorsunuz.
Sabahladılar binada.
94 yılından 2019 yılına kadar 25 yıl aralıksız yönetiyorsunuz. Ve İstanbul'u bu 25 yıl boyunca, çeyrek asır boyunca bir depremde, bir selde, bir kar felaketinde alması gereken önlemlerin herhangi bir hazırlığını yapmıyorsunuz. İstanbul'u buna hazır hale getirmiyorsunuz. Bütün bu felaketlerin geçmişte olan ve daha ağır biçimde olan, bugün tekrarlanan felaketlerin bertaraf edilmesini 2,5 yıldır görev yapan ve bütün engellemelere rağmen, kolu kanadının kırılma girişimlerine rağmen o koltukta oturmaya çalışan Ekrem İmamoğlu'ndan bekliyorsunuz. 25 yıldır İstanbul için yeterince deprem önlemi alınamamış, bir sel felaketi için yeterince önlem alınamamış, bir kar felaketi için de alınamamış. Bu birincisi. İkincisi, daha bir hafta önce Gaziantep otoyolu kapandı 24 saat boyunca. Bir hafta önce Tarsus, Adana, Gaziantep otoyolu kapandı. Yani otoyol kapandı 24 saat boyunca insanlar yollarda kaldılar. İktidar yanlısı medyadan kaçı Fatma Şahin'i sorumlu tuttu? Kaçı dedi ki Fatma Şahin neredesin? Fatma Şahin nerede yemek yedin dedi mi kaçı? Fatma Şahin kiminle oturdun akşam dedi mi? Fatma Şahin'le ne alakası vardı otoyoldaki yol kapanmasının? Değil mi? Gaziantep otobanı bir hafta önce kapandı ve bir kara felaketinin doğal sonucuymuş gibi bize anlatılmak istendi. Bugün de, dün de İstanbul'daydık, dün de yaşadık, gördük. Maalesef İzlanda soğukları denilen yani baştan tanımlanmış yoğun bir kar felaketinin geleceği aşikardı ve İstanbul bu felaketi geçirdi. Dün Vali Bey açıklama yaptı, Ali Yerlikaya ve son dönemlerin en ağır kar felaketi, en ağır kar tablosunun yaşandığını ifade etti. Buna rağmen ben çünkü toplu taşımayı kullanan bir vatandaşım, otobüslerin, en azından metrobüsün ve Marmaray'ın ve diğer vasıtaların, tramvayın kullanılabildiğini, aksamadığını gördük ve maalesef evet trafiğe bu yansıdı. Yani şehirler arası yola yansıdı ve öte yandan bununla bağlantılı olan şehir içi yollara yansıdı. Ama zaten burada dramatik olan da şuydu. Yani mesela bir tanesi Yeni Şafak muhabiri. Vatandaş diye anlatıldı. Yani bir kadın milletvekili bakın vatandaşın çektiği sıkıntıya diye Yeni Şafak'ın muhabirini, Yeni Şafak'ın partizan muhabirinin devletin sorumluluğunda olan karayolundan yaptığı vatandaş kan ağlıyor yayının örnek gösterdi. Yani kuşkusuz oradan da İstanbul olduğu için İmamoğlu sorumludur. Hadi öyle diyelim. Belediye sorumlu diyelim ama evet, kapanır.
Ne zaman tipi olsa Mahmut Bey gişeler kapanır. O Yeni Şafak'ın internet
Tipiye de gerek yok. Evet, internet sorumlusu.
müdürü de zaten oradan yayın yapıyor ve yani bu ilk defa olmuyor.
Tabii. Sadece tipi de kapanmıyor. O akşam sabah da kapanıyor, akşam da kapanıyor. Hep kapanıyor. Yani olmaması lazım bu arada. Mazeret de değil yani.
Hayır, iki araç kara saplansa, iki tane lastiğiyle, yaz lastiğiyle giden iki araç kara saplansa kapanır orası.
Orası kapanır. Ama olması da ya tabii kapanmaması gerekir. Belediyenin de müdahale etmesi gerekir. Belediye etti de nitekim. Etmesi gerekir. Ama sonuç olarak o yol karayollarının denetiminde bu neye benzer biliyor musun? Bu Marmara İslam Ulaştırma Bakanlığı'nın sorumluluğunda olan Marmaray'daki yol kazasının sorumlusu olarak İmamoğlu'nu göstermeye benzer.
Bu tam olarak buna benzer. Şimdi Ulaştırma Bakanlığı karayollarının denetiminde olan otoyoldaki trafik sıkışıklığını bak bak İmamoğlu gördün mü neye yol açtı diye parti propagandası yapıyorlar. Kar felaketinden parti propagandası yapıyorlar. Şimdi burada çok açık ki İstanbul'un çektiği eziyet, bizlerin İstanbul'un çektiği eziyetten çok İmamoğlu'nun bundan nasıl etkileneceğiyle ilgileniyorlar. Aslında İmamoğlu'nun işte İmamoğlu yönetimindeki İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin karla mücadele edemediği için İstanbul'un bundan zarar gördüğü algısını felaketin kendisinden daha çok umursuyorlar. Aslında bunu görmek, bunu anlatmak istiyorlar. O yüzden Yeni Şafak gazetesi sadece dün değil, yaklaşık bir haftadır, 10 gündür, bir aydır evet. İstanbul'da bir otobüs fazladan kornaya bassa, efendime söyleyeyim bir yerde yolda bir gölet olsa, bir kaldırım taşı çıksa haberini yapıyor. Ya Konya'da yaptınız mı? Bursa'da yaptınız mı? Kocaeli'nde yaptınız mı? Yapmadınız. Bahçeli Evler'de bir otobüs durağında koltuk yerinden çıksa bak bak İmamoğlu neye yol açtın diye haber yapıyorlar. Bunların bütün bu gayret karla beraber iyice ayyuka çıktı. Şimdi sabah şu oldu. İki tane, yani geceden Sayın Bakanlar geldi. Sayın İçişleri Bakanı ve Sayın Ulaştırma Bakanı geldi. Bu sabah açıklama yaptılar Vali Bey'le beraber. Vali Ali Bey Yerlikaya ile beraber. Allah aşkına ya o fotoğraf eksik bir fotoğraf. Rica ediyorum. Yanlış yapıyorsunuz. Doğru yapmıyorsunuz. Aranızda sevmiyor olabilirsiniz. Bakanlar İmamoğlu'yla problemli olabilirsiniz. Vali Bey'in yok. Fakat İstanbul'u hep beraber yönetmek zorundasınız. Ve İmamoğlu'nun fotoğrafta olması gerekiyor. Sabahki fotoğrafta Ekrem İmamoğlu İstanbul'un seçilmiş Büyükşehir Belediye Başkanı olarak orada olmak zorunda. Onu yok sayamazsınız. Onu yok saymanın sonucu İstanbul'u yok saymaktır. Yani siz Ekrem İmamoğlu'suz İstanbul'un hangi sorunu çözeceksiniz? Ekrem İmamoğlu'na olan İstanbul, onu yok sayıyor olmanız esasen belediyeyi, esasen İstanbulluları yok saymak. Ya bu felaket İstanbul'da değildi. Bursa'da olsaydı belediye başkanı yanınızda olmayacak mıydı? Kocaeli'nde olsaydı İstanbul Kocaeli Belediye Başkanı yanınızda olmayacak mıydı? Olacaktı. Fakat onu çağırmıyorsunuz. Çağırmadıkları gibi ya konuşma içerisinde bir kere belediye lafını aradım, bulamadım. AFAD'ı andılar, Kızılay'ı andılar, Yeşilay'ı andılar, Kaymakamlığı andılar, jandarmayı, polisi andılar. Belediye yok. İstanbul'da sanırsın belediye yok. Ya İstanbul'da belediyeyi atlayarak, İmamoğlu'nu yok sayarak karla mücadele edebilir misiniz? Görünürde yapılmak istenen de zaten karla mücadele değil. Gördüğüm kadarıyla İmamoğlu'yla mücadele. Esasen vaziyet de biraz bunu gösteriyor.